Günler arkadaşlar, sevgili ve değerli seyirciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in muhteşem görüntülerle karşınızdayız. Güzel oyuncularımıza başarılar dileriz. Can Yaman'ın ve Demet Özdemir'in muhteşem görüntülerinin devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapıp bol bol yorumlar yazmayı unutmayın. Bildirim butonlarını açın ki en güzel karelerle karşınızda olaq. Hoşça kalın arkadaşlar. Bizden bu kadar.